Bir sabah uyandığında hiç düşündün mü? Yaşadığın hayat gerçekten senin mi? Yoksa farkında bile olmadan içine doğduğun toplumun, kültürel kalıpların, ailenin ya da çevrendeki insanların seni yönlendirmesiyle mi şekillendi? Attığın her adım, aldığın her karar gerçekten sana mı ait? Yoksa zamanla öğrendiğin, toplumun kabul ettiği bir şablon mu? Belki de hayatının ipleri sandığından çok daha önce farkında bile olmadan başkalarının eline geçmiş olabilir. O zaman Gerçek Benliğini Keşfet, Kendini Bulma Yolculuğu adlı videomuzun devamına geçelim. İnsan doğduğu andan itibaren bir kimlik kazanmaya başlar. İsmi, cinsiyeti, ailesi, yaşadığı coğrafya ve kültür, onun farkına bile varmadan şekillendiği çerçeveyi belirler. Küçük yaşlardan itibaren nasıl düşünmesi gerektiği, neyin doğru, neyin yanlış olduğu, hangi değerlerin önemli olduğu öğretilir. Peki, bunlardan kaçı gerçekten senin öz benliğinle uyumlu? Carl Jung'a göre gerçek yaşam, bireyin özünü keşfettiği ve toplumsal maskelerini aştığı noktada başlar. Peki, kendini bulmak ne anlama gelir? Bu sadece kendini tanımak mı, yoksa çok daha derin, dönüşümsel bir yolculuğa çıkmak mı? Hayatına yön veren inançların, korkuların ve arzuların gerçekten sana mı ait? Hiç sorguladın mı? Toplumun şekillendirdiği kimlik, persona ve maskelerimiz. Dünyaya geldiğimiz andan itibaren toplum bize çeşitli roller biçer. Büyüdükçe bu rollerin dışına çıkmanın zorluklarını fark ederiz. Ailemiz, öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız, medya, hepsi kim olmamız gerektiğine dair bir çerçeve çizer. Biz de farkında olmadan bu çerçevenin içine sığmaya çalışırız. Jung'un persona olarak adlandırdığı kavram işte burada devreye girer. Persona, dış dünyaya sunduğumuz yüzümüzdür. İş yerinde, aile içinde, arkadaşlarımızla ya da toplum içinde sergilediğimiz benliktir. İnsan personasını zaman içinde geliştirir, ona bir şekil verir. Ancak bir noktada bu maskeyi gerçek benliğimiz sanmaya başlarız. Kim olduğumuzu unutup toplumun bizden beklediği kişiye dönüşürüz. Oysa içimizde çok daha büyük bir dünya saklıdır. Bazen düşündün mü? Çocukken sevdiğin şeyleri neden bıraktın? Küçükken cesurca söylediğin fikirlerini neden susturdun? Belki de zamanla sana bir kalıp öğretildi, uyum sağlamak zorunda bırakıldın. İşte persona burada devreye girer. Ama sen gerçekten bu maskenin ardında kim olduğunu biliyor musun? Bastırılmış benlik, gölge ile yüzleşmek. Personanın altında toplumun kabul etmediği ya da bizim kendimize yakıştıramadığımız tüm duygular, arzular, korkular saklıdır. Jung buna gölge adını verir. Gölge, içimizde bastırdığımız her şeydir.
Çocukken merak ettiğimiz ama sorgulamaktan korktuğumuz, toplumun ayıplayacağı düşünülen, bizden gizlenmiş yönlerimizdir. Bu yüzden zamanla kendimizi tanımaktan kaçınırız. Gölgenin içinde keşfedilmeyi bekleyen büyük bir güç vardır. Ancak çoğu insan kendi gölgesiyle yüzleşmek istemez. Çünkü bu cesaret gerektirir. İnsanlar kendileriyle baş başa kalmaktan korkar. Sessizlik içinde gerçekten ne hissettiklerini fark etmekten kaçarlar. Bu yüzden sosyal medya, televizyon, sürekli bir şeylerle meşgul olma hali içimizdeki bu sessizliği boğma çabasıdır. Ama unutma, bastırılan hiçbir şey yok olmaz. Gölgemiz bilinçaltımızda yaşar, kararlarımızı etkiler, ilişkilerimize yön verir ve zaman zaman beklenmedik şekillerde su yüzüne çıkar. Örneğin bazen birine karşı aşırı öfke hissedersin. Aslında bu öfke o kişinin yaptığı bir şeyden değil, senin kendi gölgende bastırdığın bir şeyden kaynaklanıyor olabilir. Jung'a göre başkalarında rahatsız olduğumuz şeyler çoğu zaman kendimizde bastırdığımız yönlerdir. Ancak gölgeyle yüzleşmek, onu ortadan kaldırmak değil, onu bütünleştirmek demektir. Gerçek dönüşüm, insanın kendi iç dünyasındaki bu iki kutbu kabul etmesiyle başlar. Kendini keşfetmenin yolları, bilinçaltına açılan kapılar. Jung'a göre içsel yolculuk belirli yöntemlerle daha derinleştirilebilir. İşte kendi benliğini keşfetmek için kullanabileceğin bazı yöntemler. Rüyalarını analiz et. Rüyalar, bilinçaltının sana mesajlar gönderdiği bir alandır. Tekrar eden rüyalar, gölgende bastırdığın yönler hakkında ipuçları verebilir. Sanat ve yaratıcılığı kullan. Yazı yazmak, resim yapmak, müzikle ilgilenmek gibi yaratıcı süreçler bilinçaltındaki duygu ve düşünceleri açığa çıkarmanın güçlü yollarıdır. Meditasyon ve içsel gözlem yap. Sessizliğe izin ver ve kendi iç dünyanı dinle. Düşüncelerinin nasıl şekillendiğini gözlemle. Mitolojileri ve arketipleri incele. Jung, insan psikolojisinin kolektif bilinçaltında saklı arketiplerle bağlantılı olduğunu söyler. Kahraman, bilge rehber, gölge ve masallardaki karakterler aslında içsel yolculuğumuzun sembolleridir. Korkularınla yüzleş. Neden korktuğunu anlamaya çalış. Korkularının büyük bir kısmı geçmişte bastırdığın duygulardan kaynaklanıyor olabilir. Gerçek tatmin, dış dünyanın beklentileri değil, içsel uyum. Çoğu insan mutluluğu dış dünyada arar. Başarı, statü, para, ilişki ama bunların hiçbiri gerçek tatmini sağlamaz. Çünkü tatmin dış dünyadan değil, içsel bütünlükten gelir. Eğer kendi gölgeni kabul etmez, personanın altında gizlenen benliğini keşfetmezsen sürekli bir eksiklik hissedersin. Gerçek benliğini keşfetmek, dış dünyanın kurallarını reddetmek değil, onları bilinçli bir şekilde anlamak ve kendini dayatılan kimliklerden arındırarak gerçek özgürlüğe ulaşmaktır. Ego sınırlar çizer, ancak gelişim bu sınırları zorlamaktan geçer. İnsan tek bir kimlikten ibaret değildir. Biz sürekli değişen, dönüşen ve keşfetmeye açık bir varlığız.
Dış dünyanın sana dayattığı rollerin ötesinde bilinmeyene cesaretle adım atarsan kendini bulabilirsin. Ve ancak o zaman gerçekten yaşamaya başlayabilirsin. Hayat kendini bulduğunda başlar. Bazen hayat bir koşuşturmacanın içinde kaybolmuş gibi hissettirir. Günler birbirini kovalar, rutinler içinde sıkışır, zaman akar gider. Sabah uyanır, işe ya da okula gider. Akşam yorgun bir şekilde yatağa uzanırsın. Aynı döngü, aynı telaş. Ama bir noktada durup düşündüğünde fark edersin ki aslında yaşamak sadece nefes almak değil. Gerçekten yaşamak kendini bulduğunda başlar. Peki, kendini bulmak ne demek? Bu, kim olduğunun, ne istediğinin ve gerçekten ne hissettiğinin farkına varmaktır. Başkalarının çizdiği yollarda yürümek yerine kendi yolunu seçebilmektir. Başkalarının beklentileriyle şekillenen bir hayatı yaşamak yerine kendi doğrularını keşfetmektir. Çünkü mutluluk başkalarına uymakta değil, kendini tanımakta gizlidir. Ama kendini bulmak öyle kolay bir şey değildir. Çünkü biz doğduğumuz andan itibaren bir kalıba sokuluruz. Ne yapmamız gerektiği, nasıl düşünmemiz gerektiği, neyin doğru, neyin yanlış olduğu bize öğretilir. Çocukken saf bir merakla dünyaya bakarken büyüdükçe başkalarının gözünden kendimizi tanımaya başlarız. Ailemiz, toplum, öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız hepsi bize kim olmamız gerektiğini anlatır. Ama asıl soru şudur. Gerçekten biz kimiz? Bazen hayat bize işaretler gönderir. Yanlış giden bir şeyler olduğunu hissettiren anlar olur. Bir işte mutlu olmadığını fark edersin. Bir ilişkide kendin olmaktan uzaklaştığını hissedersin ya da yıllardır peşinden koştuğun şeyin aslında seni tatmin etmediğini anlarsın. İşte o an bir dönüm noktasıdır. Kendine şu soruyu sormalısın. Bu hayat gerçekten benim mi? Kendini bulmak kolay bir yolculuk değildir. Çünkü bu yolculuk yüzleşmelerle doludur. Kendi iç dünyana döndüğünde belki de kaçtığın korkularla, bastırdığın duygularla karşılaşacaksın. Konfor alanının dışına çıkmak zorunda kalacaksın. Belki de hayatındaki bazı insanları geride bırakman gerekecek. Eski alışkanlıklarını, seni aşağı çeken düşünce kalıplarını terk etmek zorunda kalacaksın. Ama işte asıl özgürlük tam da burada başlar. Bir düşün. Çocukken her şey daha farklıydı, değil mi? Hayat daha basitti. Küçük şeylerle mutlu olurdun. Hayallerin sınırsızdı. Kim ne der diye düşünmeden koşardın, oynardın, gülerdin. Peki ne değişti? Zamanla öğrendiğin korkular, sınırlar, yapamazsınlar seni olduğun kişiden uzaklaştırdı. Ama güzel haber şu ki o çocuk hala içinde bir yerlerde yaşıyor. Sen onu unutsan da o seni unutmadı. O cesaretin, o tutkuların, o hayallerin Hala senin içinde bir yerlerde seni bekliyor. Belki de şimdi yeniden kendinle buluşma zamanı. Bir an dur ve kendine şu soruları sor. Gerçekten ne istiyorum? Hayatımı nasıl yaşamak istiyorum? Beni ne mutlu eder? Kim olmak istiyorum? Cevapları bulmak zaman alabilir. Ama emin ol, aradıkça onları keşfedeceksin. Küçük adımlarla da olsa kendi yoluna çıkmaya cesaret ettiğinde hayat değişmeye başlayacak. Belki yeni bir işe başlayacaksın. Belki yeni bir şehre taşınacaksın. Belki de uzun zamandır yapmayı ertelediğin bir hayalini gerçekleştireceksin. Ne olursa olsun unutma. Hayat kendini bulduğunda başlar ve en önemlisi kendine izin ver. Hata yapmaya, denemeye, yanılmaya, yeniden başlamaya izin ver. Çünkü sen sadece bu dünyada var olmak için değil, gerçekten yaşamak için buradasın. Bugün bir dönüm noktası olabilir. Belki de şimdi bir an durup kendine şu soruyu sormalısın. Gerçekten kimim ve nasıl bir hayat yaşamak istiyorum? Cevaplarını bulduğunda işte o zaman hayat gerçekten başlar.